Evet, öncelikle günaydın tüm arkadaşlara. Bugünkü videomda e, Pendik Sahil Camisi'ni kısacası çekmek istiyorum. Güzel yerde. Evet, bir arkadaşımız, bir dostumuz kedileri besliyor. Allah kabul etsin. Yani onun sevabını da alıyor. Evet. Çok şahane, evet. Bu da çay içme yeri. Evet. Şimdi birinci kısımda caminin etrafını ve dış çevresini göstermek istiyorum. Şu karşı taraf müftülüktür. Evet. Ağaçta, ağaçların altında millet serinlemek yeri. Ve botanik bahçeye benziyor aynen. Şimdi dış giriş kapısında güzel bir mabet yapılmış. Güzel bir mimari var. Şadırvanı gerçekten güzel. Yani sağ, sağ ve sol taraflarında da bayanların namaz kılma yerleri mevcuttur. Evet. Aynen. Burası yazları burada havuz çalıştırılır. Yani havuzun sesiyle insanlar kafa dinliyor. Şu kısımda gerçekten yani otur yani keyif oturarak bir yerin ağacın altına oturma şansı olarak dinlenebilirsiniz. Sahil, alt tarafında sahil yolu geçmekte. üç yüz metre ilerisinde sahil var. Yürüme parkuru. Evet. Evet, şimdi yan tarafını çekiyorum. Yan tarafında bulunduğumuz bölgede sahil camisinin içini, <laughs> dekorunu bakacağız. Şimdi yavaş yavaş içeri gireceğim. Dış çevreleri. Şöyle sol tarafa gidelim.
Çok iyi düşünülmüş bir proje. Engeller içinde rampa yapılmış. Aynen. Şimdi iç kısmını bakacağız inşallah. İçeri giriyoruz. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Alt kısım, üst kısma çıkan merdivenler. Gördüğünüz gibi. Evet efendim. Üst tarafta namaz kılma yerleri güzel yapılmış. Evet. Üst kubbesi.